Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle KCEX borsasını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hepsi üstün yatırımlardır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Burada arkadaşlar şu anda KCEX'e hoş geldiniz kısmı gözümüze çarpıyor. Öncelikle arkadaşlar her şeyi adım adım size göstermek istedim. Açıklamaya bir tane link bırakacağım arkadaşlar. Benim referans bağlantımla gelip kayıt olduğunuzda birçok arkadaşlar sürpriz oranların ve ayrıca ödülleri kazanabileceğinizden bahsetmek istiyorum. Gelip KCEX'e öncelikle kayıt olmak için mobil veya e-posta adresinize gelip arkadaşlar üyelik oluşturabiliyorsunuz. Buradan gelip alan kodunuzu girerek buraya cep telefon numaranızı, buraya şifrenizi, burada arkadaşlar zaten açıklamaya bırakacağım linke tıkladığınızda davet kodu kısmı otomatik olarak dolmuş oluyor. Veya arkadaşlar e-posta kısmına girerek buraya e-posta adresinizi, buraya şifrenizi, buraya da arkadaşlar dediğim gibi zaten davet kodu kısmı otomatik olarak dolmuş oluyor. Burada arkadaşlar kabul ederek kayıt olmak dediğinizde başarılı bir şekilde hesap oluşturmuş ve hesabınıza giriş yapmış oluyorsunuz. Eğer benim gibi daha önceden bir hesap sahipseniz giriş yap kısmını tıklayarak da hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Burada ayrıca yeni kullanıcı ödülleri kısmında herkes ödül kazanır ve kolayca alınır kısmında şimdi kayıt olun. Sürpriz oranların keyfini çıkarın kısmında spotta %0, vadeli işlemler yapıcı kısmında %0, vadeli işlem alıcında %0.02'lik bir komisyon alıyorlar dostlarım. Bu arada normal kullanıcı işlem ücreti %0.03 ama benim referans linkimle kayıt olduğunuzda bu oran arkadaşlar %0.02'ye kadar düşüyor. Bunun bilgisini vereyim sizlere. Giriş yapmak için de gelip telefon numaranızı veya e-posta adresinize giriş yaptıysanız bunları girerek aşağıda şifrenizi girerek dostlarım hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Ben hesabıma giriş yapıp hemen geliyorum dostlarım. Evet arkadaşlar, ben hesabıma giriş yapmış oldum. Şimdi KCEX'in ana ekran kısmına gelmek istiyorum. En iyi likiditeli vadeli altcoin alsat borsası olduklarından bahsediyorlar. Yeni kullanıcı ödülleri, sürpriz oranlar, airdroplar ve KCEX doğrulama kısmında da arkadaşlar sahtekarlıktan koruyun kısmıyla gelip KCEX doğrulaması da yapabilirsiniz. Piyasalar kısmına baktığımızda birden çok arkadaşlar neredeyse bütün kripto paralar bu borsada var dostlarım. Bunlardan da gelip hepsini daha fazla görüntüle kısmından spot ve vadeli işlemler kısmına arkadaşlar bütün kripto paraları gelip görüntüleyebilirsiniz. Tekrardan ana sayfa kısmına gelecek olursak birazcık ana sayfa kısmını incelemek istiyorum. Neden KCEX'i seçmelisiniz kısmında güvenli ve emniyetli bir platform olduklarından bahsediyorlar. Ekolojik ortak, tek elden ticaret hizmeti, KCEX uygulaması her anında yanında hem telefonunuzdan hem de arkadaşlar bilgisayarınızdan işlemlerinizi gerçekleştirebilir ve borsaya giriş yapabilirsiniz. KCEX borsası artık iOS'a geldi. App Store kısmından gelip KCEX'i uygulama haline indirip mobil cihazlarınızdan kullanabileceksiniz. iOS'ta Google Play'den ve Android'den gelip indirebilirsiniz.
KCEX'in topluluğuna katılın kısmında burada arkadaşlar Twitter hesaplarına gelip hepsinin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Gelip takip ederek bütün arkadaşlar yeni etkinliklerden, yeni işlemlerden ve ayrıca arkadaşlar bütün yeni haberlerden gelip anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar kendi resmi Telegram grupları da var dostlarım. Gelip buraya katılarak da buradan da arkadaşlar hem kullanıcılarla sohbet etme, fikir alma hem de dediğim gibi arkadaşlar yeni gelen haberlerin gelip takipçisi olabilirsiniz. Burada size göstermek istediğim belli başlı kısımlar var. Burada arkadaşlar ödül merkezi kısmına gelecek olursak şimdi arkadaşlar sizlere şöyle bir detay göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar ödül merkezi kısımlarında yeni kullanıcı ödüllerini gelip burada miktarlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Siz bunları tamamladığınızda arkadaşlar totalle 7, 8, 10 ve 12 dolara kadar bir kazanç elde ediyorsunuz. Ama arkadaşlar bu kısım benim referansımda kayıt olmayanlar için ödül merkezi. Ama eğer benim açıklama bırakacağım linkten girip benim referans bağlantımda kayıt olursanız arkadaşlar şu an ne kadarlık bir değişkenlik olduğunu gelip buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar hesap bilginizi tamamladığınızda 10 dolarlık bir bonus kazanıyorsunuz. KYC doğrulamanı yapmanız gerekiyor. Burada arkadaşlar spot para yatırımı ödülü de 5 dolarlık vadeli işlem bonusu talep etmek için belirtilen kripto para ile 100 dolar veya daha fazlasında eşdeğer tek bir spot para yatırımı işleminde 5 dolarlık bir kazanç elde ediyorsunuz. Spot işlemlerde 5 dolar vadeli işlem bonusunu almak için 200 dolar veya daha fazla tek spot işlem hacmini tamamladığınızda 5 dolarlık bir kazanç da elde ediyorsunuz. 5 dolarda arkadaşlar vadeli işlem bonusunuzu almak için 2000 dolar ve üzerinde daha fazla tek vadeli bir işlem hacmini tamamladığınızda 5 dolarlık bir kazanç elde ediyorsunuz. Ve arkadaşlar kar al zarar durdur deneyimi kısmından da 5 dolar vadeli işlem bonusu talep etmek için vadeli işlem pozisyonunuzda kar al zarar durdur yani TPS'lerinizi ayarladığınızda da arkadaşlar 5 dolarlık bir kazanç elde ediyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 15, 20, 25, 30 dolara kadar bir kazanç elde ediyorsunuz. Bunun için de arkadaşlar benim açıklamaya bırakacağım linkten girip kayıt olmanız gerekiyor. Eğer arkadaşlar benim referans bağlantımı kullanmazsanız burada arkadaşlar ödüller bu şekilde değişkenlik gösteriyor. Burası totalde 12 dolar ama benim referansıma kayıt olursanız 30 dolara kadar bir kazanç elde ediyorsunuz dostlarım. Bunun da bilgisini vermek istedim sizlere. Burada arkadaşlar sürpriz oran kısmına gelecek olursak bu arada arkadaşlar şöyle bir detay vereyim sizlere. Bu sürpriz oranlarda arkadaşlar benim referans bağlantımda kayıt olan kişiler hem daha fazla etkinliklerden para kazanabiliyor hem de arkadaşlar ayrıca vadeli işlemlerde normal kullanıcı işlem ücretinden daha düşük bir seviyede komisyon ödüyor dostlarım. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. En iyi likidite ve altcoin vadeli işlemleri yapın kısmından buradan spotta arkadaşlar vadeli işlemlerde yapmış olduğunuz işlemleri, para yatırma ve çekme ücretlerini gelip bütün işlemlerin detaylarını gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Yatırma kısmından da arkadaşlar gelip kripto paralarla ödemelerinizi yapabiliyorsunuz. Çekim işlemi için de arkadaşlar aynı şekilde dediğim gibi kendi hesaplarınızı kripto para olarak gayet kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde çekim işlemlerinizi yapabilirsiniz.
Piyasa kısmında dediğim gibi arkadaşlar birden fazla, birden çok kripto paralar bu borsada var dostlarım. Buradan gelip türünü seçerek de gelip bütün detayları, bütün kripto paraları gelip anlık olarak değerlendirebilirsiniz. Vadeli işlemlerde de arkadaşlar birçok kripto para var. Şu anda gelip futures işlemlerinizi buradan yapabilir ve buradan favori eklediğiniz arkadaşlar, gelip kripto paraları da anlık olarak buradan kendi favorinizden takip edebilirsiniz. Spot kısmından da hemen spot kısmına gelecek olursak şu anda arkadaşlar bütün grafiklerdeki bütün detaylar, bütün arkadaşlar yardımcı olabilecek bütün işlem detayları, bütün işlem araçları var dostlarım. Bu da gayet güzel. Buradan gelip arkadaşlar grafiği inceleyebilir ve arkadaşlar buradan alım satım işlemlerinizi, spot işlemlerinizi hepsini gelip yapabiliyorsunuz dostlarım. Gelip piyasa kısmını seçerek de arkadaşlar anlık olarak gelip spot işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ayrıca vadeli işlemler kısmına gelecek olursak da arkadaşlar hemen size onu da göstermek istiyorum. Burada mesela hemen şöyle bakalım. 100x'e kadar mesela arkadaşlar Bitcoin pozu açabiliyoruz. Bu da gayet güzel. Burada arkadaşlar futures kısmı da gayet güzel. Gelip arkadaşlar yüksek kaldıraçta girebileceğiniz, yüksek kaldıraçta işlemlerinize girebilirsiniz arkadaşlar. KCEX'te dediğim gibi birçok kripto para da var dostlarım. Gelip buradan hepsiyle de işlem yapabilirsiniz. Spot ve futures işlemleri yapmak için de gayet güzel bir borsa dostlarım. KCEX'e benim referans bağlantımda kayıt olduğunuzda gerçekten güzel kullanıcı ödülleri alabiliyorsunuz. Düşük işlem ücretleriyle de arkadaşlar başlayabiliyorsunuz dediğim gibi. Ve ayrıca yeni kullanıcı ödülleri kısmında arkadaşlar takip ederek ekstra kazançlar elde edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.